Süpersin. Muzo sana kızıyor. Ne dersin? Kimi bağladığını hatırlıyor musun?
Leyla Hanım.
Leyla'yı bağladın. Hani burada göremiyorum ben, ekranda bir şey oldu da Leyla'yı. Sen benim face sayfamı da açsana, oradan da bir iki bir şey söyle. Bu ne be? Dur. Evet. Şimdi diyor ki bunda, bunu mu kullanacağım? Temiz misin elleri? Bunları elliyorsun. Sonra bana pis mikrop bulaş.
Tabii. <laughs> Evet.
Tıkınıyordunuz demin orada Şahin'i de. Allah manda şifası versin. Gece ne bulsalar ara, arada beni harcayacaklar neredeyse.
Meyve meyve.
Geçen akşamki overlockçu komikti diyor. Yıl, yıkıldım gülmekten. Hatırlamıyorum overlockçu. Ha şu şey. Ee, çapkın ya. O, e, Cem, Hovarda.
Çapkından sonraki.
Yok yok o işte overlockçu overlockçuya götürdük falan filan. Çapkın o işte. O, o da çapkındı ya hani İzmirli kızı o değil mi o?
Şey,
Ee, utanç duyuyorum kendimden. Hiç böyle hayatımda çapkınlık yapamadım. En, en azgın ergen yıllarımda bile. Bunlara şunlara bak bak. Bugün, bugün umarım keyfin yerinde demiş Sıla. Ee, çünkü keyfin yerinde olunca komik oluyorsun. Bir de insanların yüzüne telefonu kapatma huyun yokmuş. Hiç insanların yüzüne telefon kapatmam. Bak öyle yılansınız ki. Nasıl uyduruyorlar da anlatıyorlar bak beni. Ha, millete yeni duyan da bir şey zannedeceğim. Hayır, telefon görüşmesinin bittiğini düşündüğüm en güzel yerinde kapatıyorum. Yoksa niye kapatayım? Ev, Leyla mıydı bu şey? Leyla Hanım.
Efendim.
Ee, merhaba. Ee, teşekkür ederim.
Merhabalar, nasılsınız?
Çok korkutucu geldi sesiniz bana. Hani sinirli bir falan mısınız siz bu gece?
Hayır, şu an gayet gülüyorum.
Şeyle mi konuşuyorsunuz? Kulaklıkla falan.
Evet, telefonumu alayım.
Evet öyle daha iyi olur. Böyle çok ürkütücü geliyor sesiniz.
Tamam. Hemen, hemen. Efendim.
Evet böyle daha güzel oldu. İlk baştaki efendim biraz sanki böyle bir ee, şey gibi böyle değişik geldi. Bir, hani böyle erkek kadın arası bir şey gibi geldi. Şimdi toparlayacağız büyük ihtimalle sesimizi. Ee, kaç yaşındasınız siz Leyla Hanım?
Tamam. yirmi sekiz yaşındayım.
Nerede yaşıyorsunuz? Bu bilgileri göremiyorum, ekranda bozuldu da ondan.
Hı hı. İstanbul Çekmeköy.
Çekmeköy'de yaşıyorsunuz.
Evet.
Güzel bir yer mi Çekmeköy? Son yıllarda bayağı bir gelişti değil mi?
Bayağı gelişti ve gayet güzel.
Hı.
Oturduğumuz muhit güzel.
Ne diyor? Ha, pardon.
oturduğumuz oturduğumuz muhit güzel diyor.
Ha, bazen duyamıyorum.
Çekmeköy'ün her yeri aynı değil mi zaten?
Her yeri aynı mı derken e, Taşdelen'i de Çekmeköy'e katmışlar.
İşte manasız konuşuyor tabii.
Nasıl manasız?
Hayır bir dakika hanımefendi.
Çamlı'da da Çekmeköy'e.
Hanımefendi bir dakika.
<laughs>
Sana ne her yeri aynı mı? Yani kadının niçin şey yapıyor? Nişanlı adamsın sen. Çekmeköy'ün her yeri aynı mı? Neden kadına böyle bir yazılım gibi bir şeyler yapıyorsun?
Ayrıca evet yani.
Aşk olsun.
<laughs>
<laughs> Evet mi?
Ben aşk olsun ben olsam öyle anlarım.
Aşk olsun hanımefendi.
Durup dururken Çekmeköy'ün her yeri aynı mı değil mi? Ya böyle bir kahvehane adabıyla falan böyle.
Yok hayır güzel.
Ne oluyor öyle?
Beyefendi neresine gelmiş acaba?
Hayır diyor ya her yeri güzel yerinde.
Terbiyesiz. Rica ediyorum onu ciddiye almayın. Terbiyesiz. Ciddiye almayınız.
<laughs> Peki.
Beyefendi herhalde son birkaç yıldır ilk defa beyefendi diyen de sizsinizdir. Şaş- kendi bile şaşırdı.
Ya da kadın.
Beyefendi, beyefendi ciddiye almayın deyince üstüne almadı. Bakınıyor böyle sağa sola. Benden mi bahsediyor beyefendi diye.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi Leyla? İngiliz kadınları bak kaç tane kadın haber hiç evde çıplak kocaları görmemiş.
Buyurun.
Kadınları çıplak. Yani enteresan. Onlar da demişler ki kocalarımız bile bizi çıplak görmedi ama izin aldık soyunacağız. Ve e, takvim yap, yapmışlar. Çıplak poz vermişler. Kocalarının bile gör, kendilerini görmediği kadınlar millet gelsin görsün e, diye. Ne kadar değişti bu şey ahlak anlayışı değil mi Leyla?
Kesinlikle. Sansasyonel bir haber.
Kim olmuş?
İnanmıyorum öyle şeylere. Sansya- Sansasyonel bir haber. İnanmıyorum öyle şeylere.
Allah aşkına Leyla söylemeyi beceremiyorsun da neden bu bizim cücenin durumuna düşüyorsun?
Sansasyonel.
O da bilmediği kelimeleri anlatmaya çalışıyor.
Niye? Ben çok iyi konuşuyorum, o kelimeleri söylerim ben.
Nereye neyi söylüyor?
Tamam, söyleyebilir mi benim yerime?
Sansasyonel.
Ha işte bir onu bildiğini söyledim.
<laughs> Aşk olsun abi ya.
Birkaç kelime çıkarırım burada şimdi madar olur kalırsın.
Çıkar abi.
Sansasyon. Geçenlerde söyleyemedin oğlum, bir AIDS'le ilgili bir şey verdim hatırlamıyorsun.
Ee, beni
İngilizce söyledin ama sen.
Yo ne?
Human
Evet.
Deva Deficiency.
Deficiency. Hı hı.
Aynı zamanda hastayım. Olmadı sabah bırakırım.
Immunodeficiency de bakayım. Immunodeficiency de.
Immunodeficiency.
<laughs>
<laughs>
Ay Allah senin tependen baksın. Hala deficiency oğlum sen nereden geldi bu?
Immunodeficiency. Deficiency.
Yani deficiency diye bir şey demek mi? O daha zor senin söylediğini söylemek için. Deficiency. Leyla Hanım.
Buyurun.
Bu fış falan bir ses nereden geliyor böyle? Nereden çıkıyor? Evinizin neresinden geliyor bu ses?
Yoldayım şu anda da.
E arada sırada çıkmıyor birden fış bir, bir garip bir ses geliyor.
Arabalar yanından geçerken.
Yanınızdan geçerken çıkardıkları bu ses sizi korkutuyor mu?
<laughs>
Hayır. <laughs> Muhtemelen
Hani
Ne?
sokak sesi.
Pencereniz, camınız mı açık? Arabanın camı açık.
Neyi? Ben yürüyorum şu an.
Ha, yürüyorsunuz. Bayağı arabadasınız sandım.
Yürüyorum.
Anladım. Çünkü çok güzel bugün İstanbul'da sıcak.
Yürüyorum.
Biraz önce gelirken on dört dereceydi arabadaki e, şey göstergede gördüm. on dört derece gece bu saat.
Evet, gayet güzel.
Feci güzel. Ama tabii e, akşam yediğim hurmalar, sabah kalkınca tırmalar, <laughs> yazın e, yıkayacak su bulamazsak yüzümüzü, elimizi, yüzümüzü hiç şaşırmayalım. Böyle Allah hayır etsin. İnşallah bir an önce ya. Soğuk olmasın da yağsın. Yani hiç olmazsa yağmur. Sever misin yağmuru? Sevgilinle böyle e, hiç yağmurda bu yaşına kadar sevgilini alıp da yanına böyle çıplak ayakla bir kumsalda falan filan bir gezmişliğin var mı?
Çok. Kumsalda evet de yağmurlu havada hayır.
Hı?
Kumsalda evet de yağmurlu havada hayır.
Hı? Bana göndermiş onu.
Ama en büyük hayalimdir.
Hı. Ne yaptınız?
En büyük hayalimdir yağmurlu havada böyle el ele sevgilimle yürümek.
Yazık. Yani hiç mi olmadı öyle en büyük hayalinize? Yani sevgiliniz mi olmadı? Tesadüfen sevgiliniz varken yağmur mu yağmadı? Yani ne, yani ne o?
Hayır, sevgilim vardı ama gerçekleştiremedim. Şu an yok. Bulursam gerçek.
Neden gerçekleştiremediniz? Sevgiliniz hani tesadüfen yağmur mu yağmadı yoksa odunun tekiydi? Yani böyle bir şey söyleyince kız sen nereden biliyorsun böyle oynak şeyleri? Vallahi ay- ayağını bacağını kırarım seni falan der diye mi korktunuz?
Yok, çıkamazmış beyefendi. Ben de çıkamazsa o zaman hiç zahmet etme hayatıma girmeye dedim.
Aa. Yani bu bunda çıkılmayacak bir şey yok ya. Yağmurlu havada ay, hayır, erim, erimeyecek ya. Şeyi alırsın, şemsiyeni alırsın, şemsiyenle gezersin. Ne var ki bunda?
E, çıkamazmış beyefendi.
Allah Allah, üstüme iyilik sağlık. Sen de nereden bulmuşsun böyle bir şeyi? E, ruhsuz.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Sen neredesin Allah aşkına? Yanından çok şey geçiyor senin.
Tamam.
Şimdi siteye yaklaştım. Siteye girip çardakta konuşacağım. Daha rahat konuşurum.
E tabii senin çardağın güzel mi?
Ben.
Yani o sizin çardağın, senin çardağın derken sadece sana ait bir çardak değildir o. Bir sitenizin çardağı.
İşte ben demin onu dedim ya.
Güzel, güzel. Şimdi orada oturacağım bir saniye lütfen.
İşte demin onu sordum ben hani neresinden hani.
Ne sordunuz?
<laughs>
Neresinden?
İyi
Si, si,
Sen de kızdın hemen.
akşamlar amca.
neresinden? Çekmeköy'ün
Gürültü işte, gürültü geliyor. Yoldaydı otoban yani belli.
otobanda yürü mü? Terbiyesiz kadın otobanda gece yarısı ne yapsın? Ne biçim konuşuyorsun?
Yol yani, yol yolda.
Vallahi ben senin yerinde olsam elimin tersini buna bir yapıştırıp otobanda.
Tövbe estağfirullah.
Genç kadın otobanda işine gece yarısı.
Hak ediyor, hak ediyor. Vallahi hak ediyor. Benim iki tane çocuğum var. Ayıptır ya.
Evet, otobandaymış.
Oo.
Otobanda işinden geliyordu kadın.
Gürültülü yerde geliyor işte ses. Onu söyledim ben abi demin.
Gürültülü yerde mi? Otoban dedin kadına. Oto, otoban Leyla der gibi oldu. O, olur mu öyle şey? Otobanmış. Evet. Ee, otoban Leyla derken benim gençliğimde hatırlıyorum öyle bir Leyla vardı bizim Düzce'de. Otoban Leyla derdik. E beş Leyla falan filan derdik. Ne o?
Ay yok. Duyum benzemez.
Yazarsan anlarım. Ben anlamıyorum dediği saçma sapan bir şey. Size demedim Leyla'm. Leyla'm çocuk var iki tane dediniz.
Evet.
Nerede onlar şimdi? Evde bekliyorlar mı sizi?
Evet, evdeler.
E, kim bakıyor onlara gecenin bu saatinde?
Annem. Annem ve babam.
Ah, anneanneyle şey yapıyorlar mı? Anlaşıyorlar mı bari anneanneyle?
Seviyorlar, çok seviyorlar. Anlaşıyorlar.
Diyeceğim, İnsan anneannesini sever tabii de hani yani yaramazlar mı?
Annem benimle anlaşamıyor.
O anlamda anlaşıyorlar mı? Tabii anneanneyi severler.
Yani iki erkek çocuk. Biri beş, biri sekiz yaşında.
Hı.
İşte yaşları kadar davranıyor ama çok yaramaz değiller.
Sen nereden geliyorsun gecenin bu saatinde?
Ay, ben evden, işten çıktım. Evimi boşaltmıştım.
Aa,
Şimdi ev sahibi rica etti. Anahtarı yarın teslim edeceğim. Teslim etmeden bu akşam bir kiracıya gösterebilir misiniz dedi. Tamam dedim. Onu gösterdim. Şimdi eve döndüm.
geldiniz. Şimdi yeni bir hayat başladı.
Evet.
Kocandan yeni ayrıldın herhalde. Evi boşalttın falan diyorsun.
Yani yaklaşık iki yıl kadar oluyor. Bu kendi tuttuğum evimde.
Hmm.
Anneme çok yakındı. Gidiş gelişim yoktu çünkü yeri geliyor ben on on iki saat çalışıyorum. Full çalıştığım günler.
Oo.
Eve geliyorum.
Eskiden benim de öyle full çalıştığım günler vardı. Ay bir yorulurdum, bir yorulurdum.
Ya.
<laughs>
Ne oldu bu gitti birden? Bir şey mi oldu ona? Full çalıştığın.
Bilmiyorum.
<laughs>
Full çalıştığın günler.
Televizyonun enerjisini götürdün abi.
Vallahi bir saatlerdir, saatlerdir olan televizyon Heroes'daki gibi sanki özel güçlerim varmış gibi.
Çok çalışıyormuşsun belli. Vallahi.
Sen böyle televizyon dizilerini sever misin çok? Ne?
İzleyemiyorum inanın. İşten eve, evden.
E zaten gecenin bu saatinde eve geliyorsun. Ancak o saatten sonra da dizi seyredilmez. Doğru söylüyorsun.
Kesinlikle her zaman böyle olmuyor. Sabah on, akşam yedi bıraktığım günler de oluyor ama o saatten sonra çocuklarla ilgileniyorum.
Hmm. Ne iş yapıyorsunuz siz böyle bu kadar yoğun çalışıyorsunuz?
Manikürcüyüm güzellik merkezinde.
E gece yarılarına kadar manikür öyle uzuyor mu kadınlar? Ne kokoş insan şu kadınlar vallahi.
Kesinlikle Bağdat Caddesi'nde yerim. Sabah on, akşam on açık. Benim çalışma saatlerim sabah on, akşam yedi.
Ama en azından ayağı pis insan gelmiyordur. Çok yani.
Evet.
Ne gelmiyor?
Herhalde Bağdat Caddesi'nde, Bağdat Caddesi'nde çok pis ayaklı insanlar gelmez yani.
Evet, hiç görmedim bugüne kadar.
Beterin beteri var. Senin yaptığın işi ben seni öyle yerlere götürürüm ki İstanbul'da ömründe öyle ayak görmemişsindir. Daha doğrusu büyük ihtimalle sen değil, o ayağın sahibi de en son ayağını on gün önceki banyoda görmüştür.
Doğrudur. Ben hiç karşılaşmadım.
<laughs>
<laughs>
Hadi hoşça kal.